Chaos Vantage ile ilgili bilgileri buradaki Products bölümünden Real Time kısmının altındaki Chaos Vantage'a bir kez tıklayarak ulaşabilirsiniz. Program geçmişte Project Lavinia ismiyle çıktı ve testlere başladı. Daha sonra zamanla oturarak belli bir şeyler ortaya çıkarak Chaos Vantage ismini aldı. Buradaki bölümlerden program hakkında bazı detaylar, bilgiler alabilirsiniz. Real Time Rendering hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Burada da hangi platformlarda çalıştığını görmek için buraya basabilirsiniz. Burada Max, SketchUp, Rhino, Maya, Cinema dört D, Revit, Modo olarak program desteğini vermektedir. Daha doğrusu diğer programlarda da destek verecek yakında. Çünkü içinden V-Ray Scene olarak export edeceğiz bunu ve herhangi bir bunlar dışındaki V-Ray versiyonlarında da çalışmaya başlayacaktır. Ben tekrardan buraya geliyorum. Yukarıya çıkıp şuradan Try bölümüne bir kez tıklıyorum. V-Ray'de bazı lisans değişiklikleri oldu ve bu lisans değişikliklerin artık bütün programlar dahil edildi. Try dediğimde veya buradan try dediğimde aynı yere çıkacaktır, fark etmeyecektir. Burada bütün ürünleri kullanabilirsiniz. Vantage paketi altında. Aslında Vantage paketi değil bu. V-Ray Premium paketi oluyor. Bakın burada Real Time Ray Tracing Chaos Vantage olarak belirtmişler. Yani aslında şöyle bir şey oldu artık. Bu ürünleri tek başına satın alamıyorsunuz. Paket şeklinde yaptılar. Start Your Trial dediğimizde bakalım karşımıza ne çıkacak. Bir numara istiyor burada bizden. Biz de numaramızı girelim. <clears throat> Altta da Verification Code'da bir kez basıyorum ve bana bir kod gelmesini istiyorum. Ve bir kod geldi şu an cep telefonuma. Direkt bu kodu buraya giriyorum. Ve Verify Account'a basıyorum. Burada size hangi endüstride çalıştığınızı soruyor. Sallıyorum, Architecture diyelim. Burada da Visualization Specialist seçelim ve Continue diyorum.
Hangisini önce kullanacaksınız diyor. V-Ray'e basıyorum buradan. Başka aşağıda buradan hangilerini indirmek istiyorsunuz diyor. E, SketchUp olarak seçiyorum. Ve buradan Continue diyorum. Burada şeyle alakası yok tabii ki. Chaos Vantage ile alakası yok. Bunlar ise diğer Chaos Vantage'dan hangi platform üzerine atacağınızı soruyor. Ve Continue diyorum. Ve buradan da direkt olarak Download Trial olarak bunu direkt indirmenize olanak sağlıyor. Bastığınızda da direkt olarak burada da indireceğiniz production'lar çıkıyor karşınıza. V-Ray for SketchUp'ı da indirebilirsiniz. altıncı versiyon çıkmış durumda şu an. Ve buradan See All Product'a tıkladığınızda buradan da Chaos Vantage'ı tıklayıp indirebilirsiniz.